Arkadaşlar merhaba. İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Zürih'e geldim. Zürih'in Dietlikon bölgesine geldim. Burada büyük bir Media Markt var. Şimdi gideceğim oradan arabanın camı için GoPro'yu takmak için bir alet lazım. Onu bir haftadan beri arıyorum. Bizim oralarda doğru dürüst bir şey bulamadım. İlk önce aynanın altına monte edecektim. Olmadı arkadaşlar. Gelin beraber isterseniz İsviçre'nin Media Markt'ını bir gezelim. Mümkün olursa içeriden de çekim yapacağım. Kapatmayın. İsviçre'deki fiyatları öğrenin. Konuşamazsam yanımda insan vardır. Onun için konuşamıyorumdur. Bakalım İsviçre'de elektronik eşyalar kaç para? Ve aleti bulabileceğiz mi? Bu arada unutmadan söyleyeyim. Abone olmadıysanız, abone olursanız tabii ki çok sevinirim. Yılbaşına kadar 8000 aboneyi yaparsak çok gurur duyarım. Bir de like verirseniz daha çok sevinirim. Herkes şimdi yamuk yamuk bakmaya başladı. Tabii herkes kendi kendine konuşmuyor benim gibi. Hadi gidelim bakalım. Media Markt'ta neler varmış.
Arkadaşlar bana böyle bir şey lazım arabanın camına takmak için. Şu galiba fena değil. Bunların ikisi aynı mı acaba ya? Aradaki fark ne acaba? Secure hold, secure hold diyor. Her şey, evet, her şey aynı. İkisi aynı. Bunu deneyip Bakmak lazım. Fiyatı 39,95. Arabanın camına takmak için özel GoPro için arkadaşlar. Yani öyle de böyle de onu almam lazım. Aslında böyle bir de gimbal almam lazım. Buna cep telefonu monte ediliyor. Fiyatı 79 frank. Ondan sonra titreme olmuyor. Bunlar maalesef lazım. Ve bunları almamız gerekiyor. Şimdi bu olursa bundan almayacağım. Bu da yapıştırmak için arabanın önüne. Yalnız bu galiba daha iyi olacak. Onu beraber bir deneyelim. Ne dersiniz? Şimdi burada sizi ilgilendiren ne var? Sizi ilgilendiren GoPro yok mu burada ya? Burada GoPro yok mu? Resim makinesi var. Sony. 494 frankı. GoPro yok mu burada ya? Ne iştir? Arıyorum ama bulamıyorum. Burada normal resim makineleri var. Şöyle resim makinelerinin fiyatlarına bakın. Resim makinesi sevenler. Yalnız GoPro'yu nereye koy? Ah, burada GoPro burada ya, gözümün önündeymiş, görmüyorum. Arkadaşlar burada GoPro 10 459 frank şu. Bu GoPro 9 349 frank. Ulan Murat, gözünün önünde gözünün içine girecek, daha halen görmüyorsun ha. Helal olsun sana. Bunlar GoPro'lar. Bir de burada şu kamera var. 190 frank 70 kuruşa. Tabii bu da başlangıçta iş görür. Yani şimdi emin değilseniz, ben de YouTube deneyeceğim derseniz böyle ucuz bir şey alıp onunla deneyebilirsiniz. Veyahut da cep telefonunla deneyebilirsiniz. Bana sorarsanız arkadaşlar, baştan büyük masraf yapıp ondan sonra bırakmayın. İlk önce bir deneyin. Cep telefonundan deneyin.
Burada özel bir şey daha var. Bunu da göstermek istiyorum. Lamba. Bu lambalar da fena değil. Aslında bundan da bir tane alsam olur ya. Ama şimdilik ne bileyim, stüdyoyu öyle bir yaptım ki fena değil. Bekleyelim. Neden 60 frank vereceğiz ki durup dururken? Daha sizin için özel. Apple bilgisayar sevenler. Buyurun, burada 1399'a var. Burada bir Apple daha var. İsterseniz buna da bir bakalım. Bu da aynısı galiba ya. Bu da 1399 frankmış. iPhone fiyatlarını gördünüz mü arkadaşlar? Orada konuşamadım. Yanıma insan geldi, kusura bakmayın. Burada bir Apple daha var. Bunun fiyatı 1359 frank. iMac'miş bu. Apple iMac. Bu karşıdaki televizyon 7799 İsviçre frankı, aşağı yukarı 7000 euro. Burada çeşitli türlü çantalar var. YouTube'çular için burası. Şu gördüğünüz lamba mesela. Resim çekmek için, video çekmek için burada da çeşit türlü ürünler var. Şu televizyon da Sony 6000. Şu televizyon 949 frank. Herhalde eski modellerinden. Burada da çeşit türlü ürünler var.
Arkadaşlar ben kapatayım. Biz yine görüşürüz. Biliyorsunuz ben peşindeyim bu işin. Beni takipte bulunun. Şunların da fiyatlarına bir bakın şöyle. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.